Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ücretsiz bir şekilde bir memecoin airdrop'una katılacağız. Çok basit, 10 saniyenizi bile almayacak. Arkadaşlar ton coin ağında Notcoin adında bir memecoin çıkıyor. İlerleyen zamanlarda Pepe gibi birçok insanı zengin edebilir. O yüzden yerimizi alalım. Ufak da olsa elimizde bir adetimiz olsun. Zaten ücretsiz dağıtıyorlar. Bu airdrop'tan faydalanmanız için çok kısa bir şekilde bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Yorumlar ve açıklamalar kısmında bıraktığım linke tıklayarak direkt sizi Telegram üzerinden bu kanala atıyor. Burada normal Telegram üyesiyseniz 10.000 adet, eğer premium üyeliğiniz varsa 100.000 adet size Notcoin veriyor. Henüz proje çok yeni, hiçbir borsada listeli değil. Bir meme projesi, memecoin, Doge gibi, Shiba gibi, Pepe gibi düşünebilirsiniz. Airdrop olarak ilk kullanıcılarına Telegram üzerinden dağıtım yapacak. Bunu nasıl çekeceğiz? Borsaya nasıl aktaracağız vesaire. İlerleyen zamanlarda ekip açıklama yaptıkça ben sizleri bilgilendireceğim. Bu konu hakkında takibim devam ediyor arkadaşlar. Şimdiden faydalanın diye, çok geç kalmayın diye, belki yarın, belki bir hafta sonra, belki bir ay sonra bunu bitirecekler. Bitmeden kazalım, kazanalım. Belki ilerleyen süreçlerde gerçekten dişi dolduracak şekilde bir kazanç sağlayabiliriz. Şimdi arkadaşlar linke tıklıyorsunuz, bıraktığım linke direkt sizi bu ekrana atıyor ve başlat diyorsunuz. Başlat dedikten sonra sol altta klik tuşuna basıyorsunuz ve sizi bu ekrana atıyor. Burada direkt 10.000 adet kazanmış oluyorsunuz zaten ve burada kendiniz üzerine tıklayarak gördüğünüz gibi bir adet kazmaya başlıyorsunuz. Ya da sağ alttan boost'a basarak burada limitinizi, hızınızı, deponuzu yükseltebiliyorsunuz. Bunları yükselttikçe de daha fazla kazıp daha hızlı dolmasını sağlıyorsunuz. Vesaire vesaire. Zaten buraya girdikten sonra bunları siz de öğrenirsiniz. Çeşitli şekilde kazanma yolları var. Bu sayınızı arttırabiliyorsunuz. Kademeleri var burada. Bronze, Silver, Gold, Platinum, Diamond. Siz kazım yaptıkça, kazımınız arttıkça bu seviyeleriniz de yükseliyor. Sizlere ücretsiz bir şekilde Notcoin'i vermiş oluyorlar. Twitter kanalları vesaire var. Takip edebilirsiniz. Hani hem bunu kazıyın hem Twitter'larını takip edin. Ne zaman piyasaya çıkar? Hangi borsalarda listelenir? Bunları da takip etmiş olursunuz. Aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Bu airdrop'u kaçırmayın arkadaşlar. Katılın. Belki piyasaya çıkar, büyük bir hype yaşar. Bütün borsalarda listelenir. Gerçekten zengin etme ihtimali bile var. 3 kuruş para harcamıyoruz. Yani 1 kuruş bile para harcamadan bu şekilde bir airdrop'a katılmış oluyoruz. Hepinizi seviyorum. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.